Diziler ve Seriler Test Soruları iki. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N'inci terimi a n eşittir ln parantez içinde kök n artı bir eksi ln parantez içinde kök içinde n bölü e eksi bir. N büyük eşit üç için tanımlanmış dizi. Normalde diziler n yerine bir, iki koyularak başlar. N yerine bir konulmasıyla başlar. Fakat burada dizi özel olarak tanımlanmış. N üçe eşit ve büyük değerler konulacak. üç, dört, beş, altı gibi. Buna takılmayacağız. İstediğimiz zaman böyle özel diziler tanımlayabiliriz. Olan dizi için hangisi doğrudur? Şıklara baktığımızda ıraksar, yakınsar cevapları görüyoruz. Iraksama, yakınsama bir dizide karar verilmesi açısından bakıldığında limit ile gerçekleştirilir. Dizinin limitine bakarız. Limitinin sonucu sonsuz ise diziye ıraksar deriz. Dizinin sonucu sabit bir sayı ise yakınsar deriz. O çıkan sabit sayı da bu dizinin ürettiği terimlerin yaklaştığı sayısal değerdir. Çıkan sonuçların yaklaştığı değerdir. Bunun limitine bakarak başlayacağız. Bir dizinin limitine bakmak demek, n sonsuza giderken limitini hesaplamak demektir. Limit n sonsuza giderken a n, limit n sonsuza giderken iki tane ln birbiriyle çıkarma durumunda. Ln de x artı ln y şeklinde toplama halinde gördüğümüzde bunlar çarpma halinde birleşirdi. Ln x çarpı y. Çıkarma durumunda olursa ise bölme olarak birleşir. X bölü y. Burada da iki tane ln'in çıkarma durumunda olduğunu gördüğümüzde derhal bunları birleştirmeliyiz. Ln içinde kök n artı bir bölü burayı da kök n bölü e eksi bir şeklinde. Burayı birleştirdik. Buradan sonra bu limit ifadesi ln'in içine girer. Ln dışarıda bırakılabilir. Limitin böyle bir özelliği vardır. Limit n sonsuza giderken burada hafif bir düzenleme yapalım. Yukarıda bir düzenlenecek bir şey kök n artı bir. Fakat aşağıda ufak bir düzenleme yapabiliriz. Bunu kök içinde n bölü e'yi kök n bölü kök e şeklinde ayırabiliriz. Kök n bölü kök e eksi bir. Payın en hızlı büyüyeni kök n, paydanın da en hızlı büyüyeni kök n. Pay ve paydayı kök n parantezine çekelim. Limit n sonsuza giderken yukarıyı kök n parantezine çektik. Bunun yerinde bir kaldı. Bunun yerinde bir bölü kök n. Bununla çarptığımızda bunun aynısına ulaşırız yine. Aşağıyı kök n parantezine aldık. bir bölü kök e eksi bir bölü kök n.
N sonsuza giderken bu kökenler birbirini götürdü. bir bölü kök n sıfıra yaklaşır. bir bölü kök n sıfıra yaklaşır. Kala kala neler kaldı bakalım. Ln limit n sonsuza giderken yukarıda bir kaldı. Aşağıda ise bir bölü kök e kaldı. Bu da ters çevirdiğimizde kök e eder. Şurası. Kök e. N sonsuza giderken kök e içeride n'li bir şey kalmayıp sabit sayı kaldığı için bu sabit sayıya eşit çıkar. Yani bu limitin sonucu kök e'dir. Ln kök e. Buradaki e, kök e'yi de e üzeri bir bölü iki yazacak olursak ve bu bir bölü ikiyi başa atacak olursak bir bölü iki ln e olur ki ln ile ilgili ln birin sıfır ettiği, ln e'nin bir ettiği asla ve asla aklımızdan çıkmamalıdır. Burada ln e'nin bir ettiğini biliyoruz. Cevabımız bir bölü iki çıktı. Yani bu dizinin limiti bir bölü iki çıktı. Bu sabit sayı. Bu dizi yakınsak bir dizidir. Ve yakınsadığı değer de bir bölü ikidir. Cevabımız bir bölü ikiye yakınsar. C seçeneği. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.